beş Haziran Dünya Çevre Günü'nde ortak mesajımız, ortak geleceğimiz için.
Çevre, görünenin, bilinenin ötesinde ilahi bir denge, en kıymetli emanet.
Değişen iklim, yaşanan afetler, azalan doğal kaynaklar yaşamımızı doğrudan etkiliyor.
Havasıyla, suyuyla, toprağıyla ve sahip olduğu tüm değerleriyle çevre, bizden bu emaneti daha fazla sahiplenmemizi bekliyor.
Tüm varlıklara hürmeti öğütleyen inancımız ve medeniyetimiz bize bu konuda da yol gösteriyor.
Bugün geldiğimiz nokta küresel sorunların insan merkezli çözümü için bizlere önemli sorumluluklar yüklüyor.
Bu sorumluluğun hakkını vermek, çevreyi korumak ve yaşatmak için biz buradayız.
Güzel ülkemizin yedi bölgesinden gelen bu ses, on binlerin, yüz binlerin, milyonların sesi. Tüm projelerimizin, tüm hedeflerimizin ve tüm yatırımlarımızın merkezine çevreyi aldık. Millet bahçeleriyle şehirlerimizi açık ve yeşil alan kullanımlarıyla donattık. Orman varlığını arttıran sayılı ülkelerden biri haline getirdik ülkemizi. Sıfır atık ve sıfır atık mavi projeleriyle tüm dünyaya örnek olacak bir toplumsal farkındalığı oluşturduk. Geri dönüşümden arıtma tesislerine, mavi bayraklı plaj sayımızın artmasından alternatif ve temiz enerji ve ulaşım yöntemlerine kadar Türkiye'de çok önemli projeleri bir bir hayata geçirdik. Küresel bir sorun alanı olarak mücadele ettiğimiz Covid on dokuz salgınıyla birlikte aslında küresel ve ortak başka bir sorunumuz daha iklim değişikliği. Çölleşme, kuraklık, aşırı hava olayları, doğal afetler, biyolojik çeşitlilikte ve hayvan türlerindeki azalma gibi çok önemli tehditlerle karşı karşıyayız. İklim değişikliğiyle mücadele ve uyum kapsamında attığımız her adımın, gösterdiğimiz her bireysel çabanın bir anlamı var. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde akparti kadroları olarak bu emaneti daha yükseğe taşımanın gayretiyle çalışmaya devam ediyoruz. İnancımızın ve medeniyetimizin ışığında yaratılmış tüm canlıları seven, değer veren, önemseyen ve yücelten bir bakış açısının bugünkü temsilcileri olarak çevre bize emanet.